Gaziantep'in meşhur baklavaları. Hangisini yesem acaba? Cevizli mi? E tabii ki fıstıklı. Çeşit çeşit yeşil yeşil baklavalar Antep'te. Peki Antep'te baklava neden meşhur?
Çünkü burası Antep. Dünyada Antep dediğinizde ilk aklınıza gelen şey baklava.
Aynen.
Baklavanın e, en iyi mamulü fıstığı.
Doğru.
Fıstığı Antep'te yetişiyor. Yağı Antep'te. Unu bu bölgenin. Ustalığı bu bölgenin. O zaman her şeyin en iyisi Antep'te.
İsminiz ne?
İsmim Burhan Çağdaş. Burası benim dedemin babasının dükkanı. Yani bin sekiz yüz seksen yediden beri bu işi yapıyoruz.
Ay maşallah.
Dedemin babası Hacı Hüseyin Efendi. Ondan sonra İmam Usta, ondan sonra Talat Usta, ondan sonra ben. Daha sonra da inşallah oğlum devam edecek.
İnşallah. Burhan abi peki sen de bu baklavanın her aşamasını biliyor musun?
İnşallah. Tabii bütün aşamasında, çünkü biz hem okula giderdik, ilkokula giderken hem de burada çalışırdık.
Hı hı.
İlkokulu bitirince ortaokula başladım. Babam artık gitmeyeceksin dedi. Biz de buradaki buradaki bütün işleri yapmaya başladık.
Ya. Peki Antepli misiniz?
Tabii Antep kökü olarak buralıyız. Gaziantep doğma büyüme zaten yüz elli yıldır buradayız, ailenin kökü. Daha ondan önce de yine aynı bu işte iştigal eden ailenin devamı var.
Peki Burhan abi, İstanbul'da bile insanlar baklava satarken Antep'ten usta aşçı alıp götürüyorlar.
Doğru.
Yemeğini, yerini, her şeyini veriyorlar.
Doğru.
Burada yetişen ustanın da kıymeti farklı.
Farklı, doğru tabii bir usta çok e, zor yetişiyor.
Hı hı.
Baklavacılık da zor bir zanaat.
Evet.
Ee, onun için e, buradaki yetişen ustalar dünyanın her tarafına, yalnız İstanbul değil.
Değil, evet.
Bugün gidin Amerika'da da var, Japonya'da da var. Dünyanın her yerinde Antepli ustalar, e, baklavacı ustalar özellikle dünyanın her yerinde bu işi icra ediyorlar. Çünkü iyisini yapan iyi ustalar bu memlekette yetişiyor.
Peki bunun taktikleri var mı Burhan abi?
Ee, en önemli şeyi içerisindeki fıstığı, yağı, ustalığı.
Hı hı. Ya peki ne yağ?
Bunun, e, bizim bu Harran bölgesinde o bölgenin yağını alıyoruz. Oralarda da tereyağını eritilerek saf hale getirilmişi.
Tereyağı mı? Ha.
Normalde Türkiye'deki asit oranları yüzde üç derken o bölgenin asit oranı binde iki.
Peki biz İstanbul'da nereden bulacağız?
Çünkü günlük kargolar var, Antep'ten gönderiyoruz. Türkiye'nin her yerine, dünyanın her yerine de gidiyor zaten. Unundan tutun, şekerinden tutun, yağından, fıstığından, fırında, odun fırında, taş fırında pişirilmesinden, taş fırının vermiş olduğu o gevrekliği, o lezzeti mümkün değil. Yani onun için şimdi malzemenin yüzde elli malzeme ise yüzde elli de işçilik.
İşçilik ve ustalık iyi olunca da güzel baklava, Antep baklavası meydana geliyor.
Yani bir aşaması bile eksik olsa güzel olmuyor.
Hiç mümkün değil. Evet, baklavanın hiç hata kabul etmeyen, tamamen ustalığa dayanlı, malzemeye dayanan iştir.
Peki Burhan abi sen burada nasıl meşhur oldun? Meşhur olmak zordur da.
Benim e, meşhur e, demeyelim de biz e, işimizi iyi yapalım diye e, duran insanlarız.
Burhan abicim, bu baklavanın çok hilesi çıktı. Gıda dolandırıcıları var, fıstığıyla oynuyorlar, yağıyla, şekeriyle.
Doğru. Doğru.
Bu hakiki baklavayı nasıl anlarız?
Bir kere gözünüzle gördüğünüzde o parlaklığından, size o e, renklerinden hisseder zaten. Fıstığın kalitesi işte zümrüt rengi, fıstığın rengi. Bir de baklavayı ağzınıza aldığınızda böyle ısırdığınızda hem kulağınıza hış diye sesinin gelmesi lazım. O hış, e, yani ters çevirip yiyeceksin.
Hış mı? Aa, ben bir tane yiyeyim mi? O hıştan geliyor mu?
Tamam, tamam isterseniz bak ikram edebilirim bunu.
Sağ ol abi.
Ha, bunu ama tamam.
Ama hışı duymazsam söylerim ona göre Burhan abi.
Bunun burası ağzınızın tabanına gelecek. Burası alta gelecek.
Niye?
E, çünkü lezzetini daha iyi hissedesiniz. Ağzınız tabii doğru doğru ısırdın.
Hayır, hış sesi buradan geliyor, aşağıdaki dişten. Yer çekiminden daha kuvvetli, sen de az değilsin Burhan abi.
Evet.
<laughs>
Yani dediğim gibi e, bu fırında iyi piştiğinin, yağının iyi olduğunu, fıstığının iyi olduğunu, her şeyin yerinde olduğunun en büyük göstergesi.
Burhan abi yiyecek miyim?
Evet. Size ikram.
Yiyebilir miyim?
Tabii.
Teşekkür ederim.
Ben bak elinize aldığınızda bile hış sesini duydunuz değil mi?
Aynen, bir hış duydum gerçekten.
Evet.
Bir böyle bir hış geldi gerçekten.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Yiyorum.
Vallahi kameraya da e, mikrofona da ses geldi.
Hmm.
<laughs>
Hmm. Harbiden bir hış geldi yani.
Evet, afiyet olsun.
Hmm. Hmm. Fıstık da bol bol maşallah.
Evet.
Baklavayı ısırdığında hış sesi gelmiyorsa o baklava baklava değildir. Gaziantep'teyim. Fıstığın bol, baklavanın meşhur olduğu yerdeyim. Kim Antep'e gittiyse baklava yedin mi diye muhakkak sorulur. O zaman baklavayı evde annelerimiz açmıyorsa Antep'te kimler açıyor? Selamun aleyküm abi.
Selam.
Nasılsınız?
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Ne yapıyorsun abi burada?
Burada baklava yapıyoruz. Şu an dörtlü dükkan baklavası.
Ne dükkan baklavası?
Dörtlü yaş baklava.
Ha, yaş baklava.
Evet, kaymaklı.
Adınız ne bu arada?
İsmail.
Şimdi bu tepside ne var İsmail abi?
Bu, bu tepside şu an baklava yapacağız. Taban yüzüğü diyorlar buna. Daha tereyağı. Bu şekilde döşüyoruz.
Tamam.
Tek tek tane tane döşüyoruz. Göstereyim şöyle.
Peki bu hamur şimdi yenir mi böyle?
Ya yerseniz yenir. Niye yenmesin?
Bir bakayım mı tadına abi?
Bak, bak.
Ay çok güzel görünüyor vallahi.
<laughs>
Yiyeyim.
Hafif tuzlu oluyor.
Hmm, ben çiğ hamur severim abi, vallahi güzel.
Evet. Gel.
Şimdi biz bunu kaç kat yapıyoruz peki?
on beş yirmi kat oluyor yani. Tepsinin her yeri eşit şekilde böyle döşüyor.
Oh, şimdi elin de hızlandı. Peki evde baklavayı sen mi yapıyorsun İsmail abi?
Bazen yapıyorum, evet.
Evde.
Evet.
Peki böyle oluyor mu?
Yok hocam, bu burada gibi kesinlikle olmuyor.
Niye olmuyor abi?
Ya burada malzemeler birinci kalite yani. <laughs> E, taş fırını nasıl götüreyim ben eve?
Ne alakası var? E, normal fırında pişince öyle olmuyor mu?
Taş fırın. Olmaz, kesinlikle olmaz. Odun fırını bu. Odun fırınında pişerse daha güzel olur.
E, e sen evde yapıp getir fırında pişir. Ne var ki zaten buradasın. <laughs> Evde hanımın yapıyor mu?
Yok, genelde o da yapıyor da baklava yapmıyor. Yani başka tatlılar yapıyor.
Ne yapıyor?
İrmik tatlısı falan yapıyor, revani yapıyor, revani yapıyor.
İrmik mi yapıyor? <laughs> Peki hanımın senden marifetli mi? Ha?
Marifetlidir ya kesinlikle. Bir sürü yemek yapıyor evde.
Ya,
<laughs>
biz ya yemek yapıyor da baklava açmak da bir mesele yani.
Ya baklava yapamaz tabii ki ne baklava yapamaz da yani o da başka şeyler yapıyor. Mesela yemek.
İsmail abi sen şimdi bunları hepsini dizdin. Burada bir hengame var. Herkes çalışıyor. Bak abilerim ne güzel fıstıklarını da dizmişler. Arkada da bir şeyler oluyor. Ben senin e, işinden alıkoymayayım. Bir arkaya gideyim bakayım onlar da ne yapıyor. Bir şöbiyet görüyorum sanki. Selam abi, kolay gelsin.
Selam, hoş geldin.
Nasılsın?
İyi, sizi sormalı.
Ben de iyiyim abi, ne yapıyorsun?
Şöbiyet yapıyorum. İncelmiş hamuru on kat üzerine kaymaktan fıstık. Onu katlıyoruz.
Of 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 of.
Katladığımız zaman tepsiye de gördüğünüz gibi Murat.
Of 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 of. Senin adın ne abi? Murat abi, bu içindeki fıstıkları sen mi döktün içine?
Evet.
Biz hep böyle baklavacıya gidince deriz ya, için içi az, içi güzel olmuş, fazla olmuş.
Evet. Bunun için
Yani bu senin insafına mı kalmış?
tabii özel olduğu, özel olduğu için
Ne kadar istersen. <laughs> Yani sen e, insaflı davranır, fazla koyarsan biz iyi yiyeceğiz.
tabii tabii. Evet. Bunun az olur.
E bunlar ne oluyor?
Bunlar geri toplanır.
Ha, ziyan olmuyor değil mi?
Evet. Tabii.
Ha. E peki bunun içinde başka ne var? Dur abi götürme. Sen de marifetli adamsın ha Murat abi. Şu maskeyi bir indirsene, bir seni görelim Murat abi.
Öyle mi peki? Tabii tabii. Buyurun.
Ay bıyıkları da varmış Murat abinin. <laughs> Murat abi sesi güzel mi?
Sen, türkü mü söyleyeceğim?
E, ne, ne olacak?
Evet. Söyleyeyim size.
Ayıp mı? Hadi söyle abi.
Ne söyleyeyim?
Ben şöbiyeti kapatayım bu arada.
Ya ben söyleyemem ya.
Niye? Ha?
Ben söyleyemem.
Bir tane türkü ya.
Antep'e rezil olurum ben.
Aa, sen, o zaman ben rezil mi oldum şimdi?
Ben olurum. Seni tanıyan mı var?
Aa, beni senden çok tanıyorlar. <laughs> Beni senden çok tanıyorlar Murat abi. Ben de yapabilir miyim?
Tabii tabii tabii.
Şimdi sen şarkı söyle, ben de şöbiyet katlayayım abi ya, ne olacak?
Ah bak, hah, ah bak.
Ha? O...
Kuruduğu zaman işe yaramaz. Yavan çıkar fırından.
Ha, bak beceremedim, gördün mü? Sen de benim işimi yapamazsın ama bunu biliyorum.
Becerirsin ya. Bir şey olmaz. Evet.
Söyleyemedin türkü bak. Yalnız bu tepsiden şöbiyet diyenler var ya. <laughs> Dağıttım değil mi? Senin elin de bolmuş ha, doldurmuşsun içine vallahi.
Yani
Niye öyle yaydın onları abi?
bu açık şöbiyet. Bunu yarım kapatacağız.
Ha. Murat abi kaç yıldır sen bu işi yapıyorsun?
Biz kırk yıldan beri bu mesleğin için.
kırk yıldır baklavacı mısın?
Evet, evet.
Aa.
Ben, evet. Bu Burhan Usta'nın babası yetiştirdi. on bir, on bir on iki yaşındadım buraya girdim.
Nerede? Peki ailede var mı baklavacılık?
Yok.
E sen nereden merak saldın bu baklavaya?
Vallahi tesadüf.
Ya boğazına düşkünsün belli, hiç tesadüf değil.
Evet, boğazım pis ol. Evet, boğazım pis olduğundan kebap baklavaya gireyim diye Çağdaş'a geldim.
Benim de boğazım pis biliyor musun Murat abi? Murat abi sen şimdi ilk on yaşındasın, girdin böyle bir mutfağa.
Evet.
Sana ne dediler? Oklavayı alıp kafana vurdular mı?
Vurdular ya. E, babamız işe gorken eti senin gemiği benim derdi. Eyle gordu.
Ha. Peki ilk sana ne öğrettiler?
Burada hamur getir, hamur götür. Ondan sonra yavaş yavaş hamur açmayı öğrettiler. Oradan bura, hepsini sırayla. Ondan sonra fırın bölümüne.
Herkes hamur açabilir mi?
Bunu beş altı yok açamaz. beş altı yıl eğitim görecek.
beş altı sene.
Evet.
Peki evdeki annelerimiz sizin gibi açıyor mu?
Yok, açamazlar.
Niye ya?
O canlı olur, kalın olur.
Nasıl canlı?
Kalın olur. Bizim açtığımız hamur ince.
Ha.
Böyle kaldırdığın zaman hamuru e, görürsün karşıdaki adamı.
Şimdi ev baklavasıyla böyle dükkan baklavası başka oluyor değil mi? Bu dükkan burada ne oluyor peki?
Tabii. Burada da dolama yapılıyor. Fıstıklı dolama.
Oo, meşhur dolama.
Evet. İncecik hamura fıstığı.
Hepsi aynı hamur değil mi Murat abi?
Evet. Evet.
Peki bu demir ne?
Bu sarması için, yuvarlak çıkması, e, desen vermesi için. Ha, yoksa bunu nasıl yapacaksın?
Ha.
Bir demir olmazsa veya okla.
Bu fıstık sarma oluyor değil mi?
Evet.
Ben de yapacağım bundan şimdi. Bu çok kolaymış.
Dolama. Evet, evde yaparsınız.
<laughs> Selam abi, senin adın ne?
Bir şeyi.
Bayram.
Bayram abi. Şimdi bunu böyle koyduk. Az önce gördüm dedim.
Öyle değil, sürterek çek.
Ha, ha. Aha böyle.
Bismillahirrahmanirrahim. Alt üstü bir dolama yani.
Salla böyle olmaz. İstanbul işi yapma. Bol bol koy.
Tamam, koydum abi, al. Oh oh. Bismillahirrahmanirrahim. Çok kolaydı bu ya. Ne oldu ki?
Murat abi şimdi bunu böyle yaptım ya.
Evet.
Yavaş yavaş böyle.
Yavaş yavaş ha. Yavaş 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 yavaş.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yavaş yavaş git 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 git. Kanarya. Ha.
<laughs> Ya. Ay olmadı ya.
Evde yapardın ama. Ne oldu?
Ama olmuyor Murat abi. Bu da seninki gibi yuvarlanmıyor. Niye? Bunun bir püf noktası var. Versene abi. Şimdi böyle mi yapıyorsun?
Evet. Böyle yaparsan evde şükür etsinler. Kolay falan derler ama işin başına da geçince zorluğunu öğrenirler.
Beceremiyorlar, bir de hava atıyorlar değil mi abi?
Beceremiyorlar. Evet.
Benim gibi. Ben de işin en kolay kısmı burasıdır dedim ama yok, gerçekten öyle değilmiş ya.
Tabii yok.
Vallahi işiniz zormuş abi ya vallahi. Murat abi şimdi yemyeşil oldu bu, bak gördün mü, cam gibi. Şimdi gıda dolandırıcıları varmış. İşte bu baklavanın içerisine ıspanak e, tozu koyuyorlarmış, bezelye tozu koyuyorlarmış. Gerçekten böyle şeyler var mı?
Var böyle bir şeyler var ama ben görmedim. Ve duydum.
Senin hiçbir çalıştığın yerde olmadı mı?
Yok, hayır olmadı. Hakiki fıstık belli. Gıda boyası falan yok.
Nasıl belli ama, neye göre belli?
Bu çekildiği zaman yemyeşil olur.
Vallahi mis gibi fıstık kokuyor.
Evet.
Bir de tanelerinden de belli Murat abi, baksana kocaman. Baklavanın ustası Onur Usta'nın yanındayım. Selamünaleyküm ustam.
Aleykümselam. Hoş geldin.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Abi ne yapıyorsun burada?
Şu anda kaymak getiriyorum. Kontrol ettim.
Yaşın kaç Onur abi?
Şu anda elli dört. Ben çekirdekten yetişmeyim. Burada yetiştim. on üç yaşından beri buradayım.
Hı hı.
Talat Usta'yla başladım.
Onur abi senin yardımcıların var mı?
Abidin Usta falan yardımcı oluyor yani.
Çıraklığın nerede başladı?
Çıraklığım, büyüklüğüm, emekliliğim hepsi burada.
Bak hemen elinden gelip aldılar. Ustalığın havası da bu. Başka baklavacılar böyle buranın rakipleri gelip seni kapmak istediler mi?
Evet, evet. Ya burada iyi kötü bir e, Talat Usta'mız babayı olaraktan yetiştiğimiz için yani buraya yüzüstü bırakıp da sağa sola gitmek için gitmedik yani. Burada devamlı kaldık. Ya buraya emek verdik. Çocukluğumuz burada geçti. Başka bir yerde çalışmadığımız için herhalde gözümüz açılmadığından gitmedik. Ya zaten gelebileceğim en yüksek noktaya burada geldim. Gitmek için.
En meşhur yer burası.
Tabii canım. O yüzden.
Daha nereye gideceğim desene.
Daha nereye, evet, daha nereye gideceğiz?
Maşallah abilerin elleri makine gibi. Ama anladığım kadarıyla bunlar baklavayı sevmiyorlar. Her gün yapmaktan bıkmışlar. Ben aşçı gördüm, göbekli baklavacı gördüm. Hepsi birbirinden fit vallahi. Üçü de birbirinden zayıf. Sizin isminiz ne?
Abidin.
Aa, bu bizim meşhur Abidin sen misin? Marifetli Abidin. Ustanız sizden çok bahsetti.
Buyurun, evet efendim.
Adı neydi?
Ömer.
Hmm. Peki kaç yıldır burada mesai yapıyorsun abi sen?
Ben on yedi yıldır buradayım.
Yaşın kaç? Zaten otuz iki yahu.
Tamam, on beş yaşında buraya geldim.
Aa, ha, sen baklava yapıyor musun evde?
Zamanla yapıyoruz. Gönülleri ne zaman isterse söylüyorlar. Buradan hamurumuzu götürüyoruz, evde de yapıyoruz yani.
Ha. E peki sen evde başka iş yapıyor musun Ömer?
Yok, yok bir şey yapmam ben.
Ha, bulaşık yıkamıyor musun?
Yok, yıkamam. Bazı ustalarımız mesela yağmur yağdığı zaman cam temizliyorlar gözükmesin diye.
Niye? <laughs> Kim?
İsmini vermeyeyim şimdi, burada yok zaten.
Ne camı?
Evin camını.
Temizliyorlar ha?
Evet.
Niye?
Karşıdakiler görmesin diye yağmurlu havada temizliyorlar genellikle.
Aa, eşlerine yardım ediyorlar yani.
Tabii.
Ay bu Antep'in erkekleri ne kadar iyi. Ama bir şey diyeceğim. Bu mutfakta çalışan bütün erkekler bence marifetli, hanımını seven, bir de hanımının halinden anlayan adamlar.
Doğrudur.
Bu programı izledikten sonra baklava ustalarının hanımları da onların halinden anlamalarını bekliyoruz. Yağmurlu havada cam sildirmeyin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.